Sıradan başlayacağız. Biraz hastayım, enerjim yerimde değil. Bir süredir de video atamıyorum. O da hasta olduğum için. Bugün çevrimiçi yarış deneyeceğim. Yani kazasız belasız bir yarış olursa eğer ben iyi sırada bitireceğime inanıyorum. Yani 12. sırada başladığım yarışa ilk 5'te gireceğimi düşünüyorum ve ilk 5'e girmek bile bence başarı. Çünkü insanlar burada çok fazla birbirine sataşıyorlar. Bazı böyle YouTube içerikleri üreten arkadaşlara bakıyorum. Hani tabii onlar da oluyor mu bilmiyorum ama Ira King falan oynuyorlar. Onlar da inanılmaz şekilde insanlar düzgün oynuyor. Ya da hani çektikleri içerikler öyle. Bilmiyorum, Gran Turismo'da bir acayiplik var. Ya anlamadığım şekilde insanlar birbirlerine salça oluyorlar ve frene çok fazla basmıyorlar. Tabii ki belli başlı yerlerde onları da videoya çekmiyorum. Yani videoya çekiyorum ama kenarda duruyor. Onları elimden geldiği kadar göstermiyorum. Çünkü o yarışlarda bir kere size sataştığı zaman o yarış sizden kopuyor. O yüzden yarıştan temiz kopmak burada çok önemli. Bakalım. Ya kaçıncı olacağımız değil de bu yarıştan kendimizi sağ salim temiz bir şekilde kaçırabilecek miyiz? Bunu merak ediyorum açıkçası. Bakacağız. Ya otomatik frenlemem açık. Otomatik frenlemeyi kapattığım zaman ise normal frenleme dengesini hiçbir şekilde ayarlayamıyorum. O birazcık bizim için sıkıntı olabiliyor. Yarış turumuz 5 tur. Corvette'den biraz güç alacağım. En çok korktuğum yerlerden birisi de orasıydı. Yani insanlar orada gerçekten ciddi anlamda kaza yapıyorlar. Birbirlerini arkadan dokunduruyorlar. Şu zamana kadar geçenki kısım birazcık temiz geçiyor yarışta. Vurma, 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 hayır. Hayır, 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 hayır. İstemsiz bir temas. Orada frene basacağını bilmiyordum. Tahmin etmiyordum. Arkadan temaslar, arkadan temaslar.
Yine de o arkadaki temas bizi yarıştan koparmadı. Şöyle aradan girmeye çalışacağım. Giremedim. Rakibim izin vermedi. Buraya çok güzel giriş yapamadık. Hala 11. sırada devam ediyoruz. İstemsiz bir temas. Frene bastım ama araba durmadı. Ya rakiplerime vurmayacağım diye hani siz kendiniz yavaşlıyorsunuz. Rakibe vursanız da o hızlanıyor, siz yavaşlıyorsunuz. Hepsi bir dezavantaj. Aradan bir kaynamayı denedim. Riske attım kendimi. Evet, arkamdakiler Şampiyonlar Ligi. Güzel geliyorlar. Arabamız kalkışta birazcık yavaş kalkıyor. Yani kalkışta derken virajı aldıktan sonra hızlanma süreci biraz yavaş oluyor. Hantal kalıyor. Dışarıdan piste giren insanın senden daha hızlı olması bu oyunda birazcık can sıkıyor. 7 numarayı artık geçmem lazım. Güzel bir giriş olmadı burası. Burası güzel bir giriş olmadı. Yakışmadı be. Allah'tan 11 ile 12'nin şu anda yavaşlaması var. Evet, rüzgarımdan faydalanmaya çalışıyor.
Bakalım beni burada geçebilecek mi? Burada birazcık farkı açtım. 9. sıradayız. 12. sırada başladığımız yarışa 9. sırada devam ediyoruz. Arada bir arkaya da kontrol ediyorum. Tabii ki saniyeden bakabiliyoruz ama burada güzel bir çıkış yaptığımı düşünüyorum. <coughs> Evet, bir kişi daha devrildi. Sarı bayrak sadece bize mi uygulandı bunu anlamadım. Yani oradaki farkı kapatması çok acayip geldi 9 numaranın. Güzel bir girişim olmadı buraya ama bakalım.
Hayır, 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 hayır. 8. bitirdik. 9'da 8 arasında bir son dakika yarıştık. Arkadaşlar yani kendimizi geliştirmemiz gereken noktalar var. Çok var hatta. 12. sıradan 8'e gelmekte bir başarı gözüyle bakıyorum. Bir de bu hani kaossuz yarışlardan bir tanesiydi. Buna rağmen 8. olmak da fena sayılmaz. Yani diyeceğim çok şey yok. Birinci olan arkadaşlar hangi arabayla birinci olmuş ona da bir bakabilseydim güzel olacaktı ama. Tekrar bakabiliyor muyuz ona? Sanki Ferrari Italy diye gördüm ama yanlış da görmüş olabilirim. Arkadaşlar göremedim ya. Bu normal sıralama değil diye düşünüyorum zannedersem. Yani şurada başlamıştık yarışmaya. Çok da ilerlemedik. 8. sıraya kadar geldik. Çevrim içi yarışlarda bilmiyorum. Hani Gran Turismo'da kolay olduğunu düşünmüyorum. Genelde kariyer içerikli yarışlar çekiyoruz ama Gran Turismo'da çevrim içi yarışların zor olduğunu düşünüyorum. Bilmiyorum hani şeyler nasıl. Dediğim gibi arkadaşlar iRacing tarzı yarışlar oynuyor. Arkadaşlar dediğim takip ettiğim YouTube'daki arkadaşlar. Onlar tabii ki iRacing PlayStation 5'te yok ama yarıştıkları yarışlar mı iyi ya da attıkları videolar mı karmaşasız bilmiyorum <laughs> ama Gran Turismo'da bu gerçekten zor oluyor. Bu benim bir bahanem değil. Bir de bende şey eksik. Frenleme eksik. Frenleme durumu. Yani otomatik frenlemede benim ayarlarım. Şu araba kendi kendine hani hem benim müdahalemle hem de kendi kendini yavaşlatıyor. Ben manuel şeye geçemedim henüz. Frenlemeye geçemedim çünkü çok zor. Kontrol altına alamıyorum. O da benim dezavantajım oluyor. Aslında 8. sırada olmam gereken yerde bence hani ben bunu öğrenebilseydim kesinlikle ilk 5'e girerdim. 5. falan olabilirdim diye düşünüyorum. Belki yanlış düşünüyorumdur, bilmiyorum. Oralarda otomatik frenlemelerde benim ortalama hadi 5 tur var. Her 5 turdan bir tanesinde birer saniye eksiğim olduğunu düşünün. Şöyle bir bakalım. Burada 8. olmuşuz. Hadi bunu 18'e düşersek eğer çok da bir şey olmuyormuş. Yani 7. sırada falan oluyormuşuz. Bu kadar arkadaşlar. Hastayım. Dediğim gibi hani çok moddayken yarışmadım bu oyunda ama elimizden gelenin en iyisini yaptık. Videoyu beğendiysen kanala abone olursan, düşünceni fikrini aşağıya yazarsan çok memnun olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlığınıza da dikkat edin. Söyleyeceklerim bu kadar.